Başımızı çapraz tuttuk. Aşağı doğru bakıyoruz. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 saniye saydık. Özellikle boyun kısmındaki hareket kısıtlıkları için evde yapabileceğiniz çok basit iki tane egzersiz örneği göstereceğim size. Bunlardan bir tanesi, örnek veriyorum, sol elinizi sabit bir yere tuttunuz, sağ elinizi aldınız. Direkt sağ taraf omzunuza, başınıza hafif yaslayacak şekilde şu şekilde germe yapacağız. Buradaki amaç buradaki kası germek. Bu birinci hareket. İkinci hareketimiz yine sol eli sabitledik. Başımızı çapraz tuttuk. Aşağı doğru bakıyoruz. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 saniye saydık, bıraktık. Burada önemli olan şey her hareketi sonunda bir 5 saniye kadar yapıp beklemek ve ağrıyla kesinlikle inatlaşmamak. Bu egzersizleri düzenli bir şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Hala bu ağrılarınız devam ediyor ve boyundaki hareket kısıtlılığı devam ediyorsa sizler de ücretsiz ilk muayene için merkezimize gelebilirsiniz.